Herkese merhaba. 15 günden fazla oldu. Ara vermek zorunda kaldım. Çünkü yukarı katımızda bir tadilat vardı. Bütün yer döşemeler, şeyler, Allah, her tarafı değiştirdiler. Tabii eskiyi kazımaları gerekiyordu. Aman bir darıltı, bir darıltı. Nilüfer'le biz burun buruna geliyoruz, birbirimizi anlamıyoruz. Sanki gürültü bizim aşağıda gibi. O kadar kötüydü ki şükürler olsun o işler bitti. Gürültü de kesildi. Şu anda rahatız. Güzel. Problem yok. O yüzden tabii video biraz gecikti. Şimdi ben bir şey anlatmak istiyorum. Ben hep yani başımdan geçen bir şeyleri anlatıyorum. Yani oradan buradan duyduğum ya da benimle ilgisi olmayan bir şeyi hiç anlatmadım. Hep anılarımı anlattım. Benimle ilgili şeyleri anlattım. Öyle tercih ediyorum. Şimdi bu olay şöyle oldu. Biz kaç sene evveldi bakayım? 22 sene. 22 sene evveldi. Nilüfer'le evli değildim. Yani 18 sene oldu Nilüfer'le evlendiğim. Şimdi John arada sırada geliyor. İşte gidiyoruz oraya buraya filan filan, bir takım işlerimiz, resim bilmem ne işte çizimler yapıyorum gittiğim yerlerde, sunumlar falan. <coughs> Pardon. Akşam oldu bir gün böyle. Dedi ki ya Eşref dedi, bu dedi Büyükçekmece tarafında güzel bir restoran açılmış dedi. Ama dedi ben merak ediyorum hani gidelim mi dedi. Vallahi sen bilirsin dedim, gidelim dedim.
Tamam, anlaştık. O akşam arabasına bindik. Gittik, şeyi bulduk, o restorantı, yeni açılan restoran bulduk. Park ettik, indik. Şimdi kapısına geldik. İçeriye giriyoruz. Orada bir bey duruyormuş böyle kapıda. John'a dedi ki bakın direkt patron yok. Allah Allah. John dedi ki biz dedi patronu sormadık ki size dedi. Biz dedi restoranta geldik. Tamam da patron yok dedi. Tamam yani biz içeri girip oturamaz mıyız dedik. Hani oturamazsınız da diyemiyor. Siz bilirsiniz dedi ya. <laughs> Buyurun falan bile demedi. Allah Allah, ne zannetti? Acaba ben elimde beyaz baston, görmeyen biri belli. Acaba yani biz oraya para istemeye mi gittik gibi gördü. Ya bana bayağı tuhaf geldi. Ya üstümüz başımız da gayet şık yani. Hani öyle bir perişanlığımız yok. Yani anlayamadık. Neyse biz yürüdük içeriye. İçerisi kalabalık. İnanın 8-9 kişi koşturuyor. Biz şimdi içeriye bara bir koridor şöyle bir yürüdük. Şimdi John dedi ki hani biri ilgilensin ki herhalde dedi biz istediğimiz yere değil belki buraya buyurun derler. Şuraya buyurun, onların bir şeyi vardır. Bekliyoruz. Yanımızdan jet gibi geçiyorlar böyle. Bir sağımızdan geçiyorlar, bir solumuzdan geçiyorlar. Hatta diyorlar hanımefendi biraz şöyle yanda durur musunuz falan diyorlar böyle arada. Hani koşuyorlar böyle müşterilere falan. Bize hiç şey yapan yok. John ne yapacağız? Vallahi dedi şu kenarda dedi bir masa var, iki kişilik dedi. Galiba dedi oraya oturacağız falan dedi. Biz gittik. Beraber karşılıklı oturduk. Bekliyoruz. Gene böyle koşuyorlar falan geliyorlar böyle rüzgarını duyuyorum yani. O kadar hızlı geçiyorlar ki müşterilere böyle yetiştiriyorlar falan. Bize hiç kimse hoş geldin bilmem ne falan yok. Ya hiçbir şey anlamadık. Hem de Ramazan ayı. Ramazan ayındaydık. Neyse dedim ki John sen dedim bir tanesi yanımızdan geçerken işaret et.
İşaret etti. Buyurun hanımefendi dedi. Dedik ya herkes de koşturuyorsunuz. Biz müşteri değil miyiz? Yani niye bize sormuyorsunuz? Hep yanımızdan geçiyorsunuz da hani bir ne istiyorsunuz? Buyurun bir şey. Yani biz de müşteriyiz. Ha kusura bakmayın çok müşteri var da. Ha sanki biz müşteri değiliz. Ya biz de müşteriyiz. Tamam ne istiyorsunuz dedi. Dedik çorba içeceğiz. Burasının çorbası meşhurmuş. Ondan sonra arkasından da işte ızgara falan bir şey yiyeceğiz. Ne ızgara yiyeceğiniz? Dedik ya işte karışık falan bir şey. Tamam dedi. Gitti. Getirdi. Izgarayı, çorba yok. İşaret ettik. Dedik ki ya beyefendi, yani John biliyor hangisi olduğunu, ona işaret etti. Ay pardon dedi, çorba da istemiştiniz değil mi dedi. Bak şimdi. O zaman ben bunları götüreyim dedi. Izgaraları aldı götürdü. Çorba getirdi. Çorbayı içtik. Hemen geldi onları topladı çorbayı içtikten sonra. O ızgaraları getirdi, soğumuş. Bir yerden herhalde bıraktı içeride bir yerde. O aynı ızgaraları soğumuş orada biz çorba içene kadar tabii. Getirdi. Dedik ki bu sefer, dedik ya bu ızgaralar buz gibi donmuş yani soğuk. Neden bize sıcak şey getir? Hanımefendi dedi çok işimiz var. Aa, ya iyicene şok olduk. Ben dedim ki size bir şey sorabilir miyim dedim. Buyurun dedi. Burası kaç kişilik dedim. Niye sordun? Ya Allah Allah sen niye sordun ne? Ben soruyorum burası kaç kişilik? 150 kişilik dedi. Ay yani 300 kişi alamaz mı dedi. Belki dedi alır dedi. Hani yan yan masalar birleştirilir, ilave edilirse olabilir dedi. Ha, ben dedim yarın akşam dedim bizim bir grubumuz var dedim. 300 kişilik. Ben buraya iftar için getirmeyi düşünüyorum. Çok beğendim burayı dedim. Çok güzel bir ortam dedim. Ben onu getireceğim onlara ama hani bir konuşmak, bir patronla bir anlaşmam lazım dedim. Beyefendi dedi, tabii dedi. Ben dedi size dedi hemen çağırayım patron dedi. Ama dışarıdakinin haberi yok. O patron yok dedi.
Ama içerideki çağırayım dedi. Patron geldi. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Şöyle böyle. Dedim ya patroncuğum bu dedim buranın dedim şeyi çok şeymiş. Ben dedim 300 kişi getireceğim buraya yarın akşam için. Ama dedim yani biraz küçük burası ne olur. Aa, hallederiz hallederiz beyefendi hallederiz. Ha iyi tamam ne var ne yok. Bu dedim yani bir yani konuşalım da aramızda ne gibi bir menü şey yapar ona göre o parasını şeyini ona göre ayarlayalım. Tabii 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 dedi. Ne yapıyorsun dedim. İlk dedi işte ilk işte çorbamız var bilmem işte şeyimiz var. En son işte meyve var dedi, tatlı var, dondurma var, bir şey bir şey bir şey. Tatlı ne var dedim. Vallahi revani var, işte baklavasından tut, sütlacından tut sayıyor. Aa güllaç yok mu dedim. Aa, güllaç yok dedi ama dedi yaptırırız dedi. Tamam dedim. Sen dedim 300 kişilik sütle şey aman işte o güllaçtan dedim böyle güzel dedim şöyle gül suyu falan dökersin dedim böyle. Hani güzel koksun böyle hoş olur dedim. Çok güzel olur tatlı olarak. Tamam efendim tamam yaptırırız yaptırırız. Dedim nasıl yetiştireceksiniz? Hallederiz hallederiz falan filan. Peki tamam her şeyde anlaştık. Ben fazla uzatmayayım konuyu. John çantasını şey yaptı. Hanımefendi niye dedi çantanızda davrandınız? Şey dedi yediklerimizi. Ne demek efendim dedi. Ne demek dedi. Biz dedi sizden dedi para alır mıyız dedi. Aa bizim ikramımız dedi. Allah Allah filan. Dedim biraz şikayetçiyiz ama neyse. Yok kusura bakmayın da özür dileriz de onlar işte çalışıyorlar şey yapıyorlar filan müşterileri çok diye kafaları karışık biraz falan filan bir şey. E iyi falan. Biz dedik şey yapalım ben size yarın sabah saat 9'da haber vereceğim ona göre faaliyete girersiniz. Hani ben haber vermeden faaliyete girmeyin. Hani bir şey hazırlamayın bir aksilik olur falan size de zorluk olmasın. Tamam efendim tamam dedi tamam. Ne içersiniz? Kahve söyledi. Kahveler geldi bilmem ne. İşte sigara ikram ediyor bilmem ne. John şimdi dedi ki <laughs> şimdi John da bir alem. <laughs> O da dedi ki ya dedi bizim getireceğimiz insanlar dedi. Biraz dedi şey dedi yani böyle bu görüyorum orada dedi şarap şişeleri bilmem ne rakı bilmem ne. Böyle dizilmiş böyle dizmişler o duruyormuş böyle nerede duruyorsa.
Onları dedi kaldırırsanız çok iyi olur dedi. Onları görmesinler dedi. Tamam efendim, tamam hanımefendi, tamam. Hemen kaldırtırız onları filan dedi. Siz merak etmeyin, şöyle böyle. Biz gidiyoruz, çıktık arabaya kadar geldi, kapıları açıyor patron bize. Arabanın kapısını açıyor. Buyurun beyefendi, buyurun beyefendi. Biz bindik oradan yallah, vallahi billahi. <laughs> Artık tabii yani adamlar bir şey hazırlamasınlar diye benden tabii haber, hani çok kötü olur ya bu 300 kişilik şey, sen bir tatlı yaptıracaksın bilmem ne, yani hiç hoş bir şey değil tabii. Bizim yaptığımız da hoş değil ama hak ettiler yani. Ya ne demek patron yok kapıdan girer girmez. Ya sen bir görmezi oraya gelmiş, sen nasıl onu o şekilde yorumlarsın kendi kafanda ya bu, yani bu para almaya geldiler gibi. Ya çok tuhaf bir şey geldi bana. Neyse işte anım o. Şimdi size şöyle dur düzeltelim. Bunu şöyle yapalım. Evet. Çizimimi yapacağım. Kağıdımız gene, şimdi söylemiyorum artık hepiniz biliyorsunuz bunu. Şöyle yapalım. Evet. Yamuk olmasın. Sıkıştırıyoruz. Şimdi bir şey çizeceğim. Sonra onunla ilgili de size bir şeyler yapacağım yani. Evet. Burada bunlar yani öyle bir şey ki bunlar şey yaprakları yani. Yapraklar bunlar. Şöyle yapayım da nokta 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 biraz yaprak olduğunu siz anlayın artık. Evet, şöyle bir bunu da yapalım. Bu tarafta, sağ taraftakini de. Bu dallar, yapraklı dallar böyle. Evet, şöyle. Şimdi oy, nereye bastım <laughs> kalemi? Şöyle. Ha, siz bunları yaprak olarak düşünün. Şimdi vakit almasın diye uğraşmayayım diye şey yapmıyorum fazla. Evet, şuraya bir Bir daire. Bir daire daha. Şura nokta. Yani bu şimdi ne oldu? Şöyle. Yani siz anladınız bunun ne olduğunu. Bir görmeyen arkadaşlarımız için bir ayçiçeği çizdik. Şimdi şuradan bir tane çıksın. Şöyle bir tane çıksın. Şöyle bakın. Şöyle bir tane çıksın. Evet. Bu da buradan görünüyor. Şöyle yapalım. Şöyle çizelim. Evet. Bunu da çizdik. Tabii noktalarını gene. Hani bu noktalar esasında o kadar güzel dizili ki ben tabii o kadar muntazam diziyi nasıl yapacağım nokta nokta o ayçiçeklerin içindeki gün döndü dediğimiz içindeki çekirdekler. Onlar o kadar güzel dizili ki yani bunun doğal hali çok güzel. Yani harika bir şey. Şimdi buraya bir tane daha yapacağız. Biraz daha küçüğünü yapalım da. Evet. Şimdi bunu da yapalım. Evet. Şunu da şöyle yapalım. Ayçiçeklerini. Evet. Şöyle. Evet. Tabii bunun ne diyelim ki şuralardan şöyle gene dallar çıksın. Ha, ileride biraz daha yukarıda yapacaktım bir küçükleri ama boyu yetmedi kağıdın. Şöyle dalları çıkar. Şöyle şöyle buralardan şöyle dallarımızı çıkaralım. Hı. Yani şöyle şöyle. Evet. Evet. Şimdi düzeltelim sizi. Hoppa. Düzelttik. Evet, şöyle çevirelim. Bakın nasıl yakına getireyim. Uzaklaştırayım.
Şöyle. Böyle bir şey. Şimdi de bunu gösterelim. Bakalım şimdi nasıl oldu. Biraz geri gidelim. Yerimizi bakalım. Evet. Şöyle. Evet, şöyle, şöyle, şöyle. İşte böyle. Biraz daha geri gideyim de. Şöyle. Belki genel olarak tümünü görebilirsiniz. Evet. Hı hı. Bu biraz evvel çizdiğimin de boyanmış ve tabii çizgileri yorgan ipi biliyorsunuz. Her zaman öyle yapmak zorundayım. Çünkü dokunmayla çizgileri anlamam için çizgiler yorgan ipi olmaz şartı var. Yoksa parmaklarımla anlamayınca tabii yapamam. O dokunma gücünü kullanmam için o şart. Evet. Üyelerim hiç çoğalmıyor. Aynı duruyor. Yeni izleyenler için üye olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.